Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir ETS 2 videosuyla karşınızdayız. Kendimize yeni bir araç tahsis edeceğiz. Hemen gidip scan alalım. Paramız bu. Bir mod varmış, onu indirdim. Her yükten 10 milyon milyar dolar para veriyor bize. En yüksek araç daha üstü yok. Satın al diyelim. Nasıl veriyor? Garaj değeri yok diyor. Aracın satın o zaman. Daha mantıklı. Ve yeni arabamız Scania'nın en son modeli. <clears throat> Okuyamadım, kusura bakmayın onu. Böyle bir zımbırtı V8'miş. <clears throat> Vay vay. Yoğun arabayı. Bu arada kamerayı daha tam ayarlamadım. Daha halledeceğim. <clears throat> Buradan bir şey çıkarıp şöyle göstereceğim ama onun için bir alet edevat bulamadım. Tamam yeter. Bokunu çıkarma. Neredeyiz? Tamam buradayız. Buradan direkt gideceğimiz yer Kirkenes abi. Aracımızı yapacağız. Hemen Kirkenes yolculuk alacağız. Hemen bir galeriye girmeyeceğiz. Dur. Bir usta bulmamız lazım. Keşke de şey olsun şu. Ne onun adı? Ne gidiyor böyle lan? Hemen son gaz buldu. Bir de elektronik olsaydı değil mi keşke? C1 falan diyor bu. Manyak. Hemen bir tane daha gideceğiz abi. Buradan aracımızı yapılandıralım. Bastı mı gidiyor lan bu? Yemin ediyorum böyle bir tır ilk defa kullanıyorum. Bir falan takıyoruz lan. Niye takmıyor bunu buraya? 10.000 TP alıyorum şu serbest sürüş da iyi bir şey. Bir kalkar mı? Lan C1. C1 ne acaba ki? 20. viteste de C ne işe yarıyor onu hiç bilmiyorum. Hemen arabamızı yapılandıralım. <clears throat> Ön taraftan. 4000 154.
Tamam. Daha onaylamayacağız yani. Buradan 12 artı 2. Retardarlı diyor. Retardar yok herhalde. Onaylayacağız artık. Aldık. Renk olarak ve cafcaflı. Bak. Şunu <coughs> şöyle bir şey yapmam lazım. Hangi renk? Siyah olsun. Abi neresi lan? Siyah yapmamız lazım bizim. Aracın rengi bu. Olsun. Siyahmış kuş. Kuyruğu falan herhalde. Daha güzel olmuş. Haf diyor. Geç. Hadi bu. Böyle kaplasaydı arabayı daha güzel olurdu. Fena değil gibi. Modlarımız var zaten. Nazar yükleri bir. Şimdi buradan <clears throat> yazı mavi yapsak. Bak bu daha güzel oldu. Tamam. Bu da. Girelim. Nasıl hiçbir şey. Bölüm sadece arabaları her bir noktasına böyle daha güzel. <clears throat> Var.
Öyle diyelim. Çekicinizi bir görelim mi be? <clears throat> Ha değil. Lambası yanıyor, çok güzel. Daha da devam tabi buna. Hiç gelmiyor. Allah Allah. Aracın sesi kalmadı lan. Ne? Araba niye sesi yok? Egzoz mu takacağız daha? Neyse şuradan geçelim bir. Şey yapmıştık. Şuraya koyalım. Evet, tablet olsun. Bu da ne lan? Yolların hastası, arabaların ustası. 1 <clears throat> 34. Başka yok, tamam. Bu da bitti. Arabanın işi çok anlaşıldı. Normal egzozunu bizim bulmamız lazım. Oğlum biz bunların hepsini nasıl yapacağız şimdi? Neyse bu videoda bunlarla uğraşalım. Jant. <clears throat> En yükseğinde kalmasın. Kaytarmayalım ara. Kaçar göçer yok. Her şeye en değerlisini tak. Paradasın. <clears throat> Bas, kesin nikaha kadar aksesuar da olsun abi.
Bayağı aksesuarlar arabayı doldurmuş oldu. Dedik herhalde. Demişiz abi. Tamam. Şunu demişiz. Şunu fulllemiş. Ara fullledik lan. Bunda sıra. Takılı bu. Tamam. 4 PS 34. <clears throat> Uygula. Buna gerek yok. Tamam dur. Buraya geçmem daha. Bu tam. Ne takılıyor? Tamam, bunu da takarız biz. Korna mı taksak ki hepsine lan? Vallahi. Bir ışık. Bir ışık. Ortaya iki korna. Çok güzel. Yaptık da. Şu. <clears throat> Takalım abi. Bir korna doğru takalım. <clears throat> Numara da oldu. Ayarladık. Ayarlı. Karşı ayarladınız. Bunlar da otomatik olarak ayarlı olmuş oluyor diye düşünüyorum. Aa. Bunlar da ayarlı. Bak araba bitti. 5000 yapıştır. Servisten var mı bir şey? <clears throat> Kirkenes'e gidiyoruz arabamızda. Allah Allah. Araba niye hiç korna sesi yok oğlum? Ses yok. Egzoz sesi. Ses derken giriyor, tamam.
Allah Allah bak. Biraz da hiç egzoz sesi. O ne basalım be? Buna falan değil de. Egzoz sesi hiç. Hani egzoz nerede anasını satayım? Bundan mı kaynaklanıyor acaba? Olabilir mi ki? Ben ya. 6 vites mi alsak? Ne farkı var? 12 artı 2 ne lan? Bu nasıl acaba? Bundan dolayı mı ki? <clears throat> Normal yük, ağır yük. Manevra az ama arabanın her boku da yüksekmiş. Egzoz biz buradan yarattık değil mi biz? Bundan bok yedik. Altı yedik. Aa. Ha, egzoz mu egzoz var? Ha işte bu anası. Egzoz bu da değil. Abi arabanın bağırması lazım ya. Neyse. Gidelim abi ya. Olmazsa gittiğimiz yerde yaparız abi. Arabanın çalışıp çalışmadığı belli değil. Evet. Yolculuğumuz Kirkenes. Bölüm Kirkenes'e gideceğiz. Kirkenes'te hiç yük götürmeyeceğim abi. Parayla ihtiyacımız yok. Hadi bakalım. Yolumuz uzun biraz. İdare edin onu. Arabanın hiç sesi yok. Var mısın? Ben kaza yapmayalım da. Ha gidiyormuş tam fulldeymiş.
Pardon polis. Şimdi. Benim anlamadım. Lan mıydı lan o? Yok, polismiş. Buna yakılır. Bizim kamyonun sesi yok. Ben onu anlamadım. Dur uzun yolda bakarız kara acaba. Şöyle. Daha bunları ayarlamamız lazım. Direksiyon direksiyon. Araba hiç gitmiyor sanki. Ses geliyor mu? Uçak modu var resmen abi. Yemin ediyorum arabada uçak motoru var sanki. Arabanın öyle bir gidiş var ki. Uf, gidiyor böyle. <clears throat> Bak. Ben buna var ya sollamadık adam bırakmam. Vallahi bırakmam. Araba nasıl vites? Lan 5 11 diye gidiyor bu lan. Araba çok tuhaf. Gerizekalı önüne bak. Salak. Sürekli vites atmamız lazım bunda herhalde. Mantığı bunun bu. Yetişebilecek bir insan tanımıyorum ben daha. Oğlum nasıl bir ses lan?
Ben bu arabayı nasıl zapt edeceğimi düşünüyorum hala. 8. Yanlış gittik. Lan it herif. 4 7. Nasıl vites lan? Grrrr. 14 vites mi oldu araba şimdi? Yavaş yavaş yavaş. Nasıl seviye tamam işte. Bunu çıkarma. Kaç abi kaç. Arabamız dehşet felaket gidiyor. Merak ettim bu araba kaç basacak şimdi? Daha 12'de bir iki daha vites daha var şu an. Yavaş yavaş. Yavaş. Biraz ayağımı gazdan falan da çektim. Ananı arvadını. Neydi ne lan? Dur. Değilmiş. Şuna basalım bir kere be. 11 diyor. Bunu vites atmıyor. 11 mi son limit? Niye böyle 12 atmıyor bu? Kırık yaptı ne? Onu daha çözmüş diyelim hala. Amma seviye atladınız diyor. 1 milyon TP bir seviye kilometre sürüyor. Sabahtan beri 1 kilometre sürüyor zaten. Diyorum araba niye hiç gitmiyor? Araba son gaza dayanmış. Kaha yiyordu orada. Arabanın olay 90'dan sonra başlıyor. Çekil kardeşim çekil lan. Çok fena gidiyor, bizi sakat bırakacak valla. Gene bundan gidersek var ya aklını hayalini oynatırız oranın.
Hız. Tabi. Öyle geçip gider işte. Vay be. Ara servis. Ara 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 ara. Niye öyle hızlı gidiyorsun ki? Hatta sen yavaş gitmen lazım. Dorse yok. Ya şu modlardan bir mod var abi. Onu da çıkarayım ben. Dostlar şükürler olsun bayağı bir geldim. O modu, bu para modunu sileyim derken, yani çıkarayım derken oyunu kaydetmedik, çıktık. Şimdi gene en baştan başladım. O yüzden gelene kadar video kaydını başlatmadım. Çünkü videoya ilk başladığımız yerden yine başladım. Oradan buraya geldim, toplam bir saat falan sürdü Kirkenes'e gelmem. Kirkenes'ten gidip bir ofis alacağız kendimize. Daha kayıtta falan uğraşmayacağız. Multiplayer'e geçeceğiz tabii ki de ondan sonra da. Multiplayer oynayacağız. Önce Kirkenes'i bir gezelim abi, ne var ne yok bakalım. Hemen kapatalım. Aracımız çok pis gidiyor. Arabada uçak modu var sanki ya. Gördün. Yavaş yavaş. Ne frene basıyorsun öyle? Ata ağzı. Ya arabada şu kık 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 ses, o sesin ne olduğunu çözemedim. Oğlum sürsene. Tövbe tövbe. Kırığı mı var diyeceğim, ayıp olacak. Buradan girelim, şurada bir ofis var herhalde, onu almamız lazım. Kayıt yapacağız çünkü, ofis kaydı. Bak. Yine kurum kurumu değil, ev lazım. Yer var mı? Araba 147 10 öyle gidiyor direkt ben. 1 4 7 10 12. Vay anasını. 4'te kalsa kalkıyor ama yavaş kalk.
Burası madene iniş yeriydi, evet. Ben bir ev falan alamıyor muyuz? Neyse inelim bakalım madene. Ne kadar tehlikeli madenmiş. Geç multiplayer olmadığı için tehlikeli olmaz pek ya. İnelim biz o zaman. Tehlikeli olmadığı için. Niye gitmiyor? Yer bulsak burada ne kadar güzel olacak değil mi? Satın alsak böyle. Ev olsa. Ha dur, beklememiz. Madene giriş nerede abi? Madene girişe bak. Ha, o mu? Kirkenes. Mı giriliyor? Tabii ev mi var? Ev gidelim biz, garaj, araba. Nereye gidelim? Oradan ne bulacağımızı buluruz herhalde. Nerede herhalde? Arabadan hiç ses çıkmıyor ya. Bunu değiştiririm ben büyük ihtimalle. Arabadan ses çıkmayınca ben nasıl anlayacağım vites atacağım? Hop hop, ağır ol ağır ol. Ne burası? Kalma yeri. Risk. Bizim yerine gitmemiz lazım. Buraya gideceğiz. Yapılanma değil, tamir et diyelim arabamızı bir. Tabii ev mi var, araba mı var? Çözmedim ki. Galerisi var. Şimdi yol bana vermeyeceğim. Anlaşıldı.
Tamam. Garajmış. Tamam. Bu garajı alacağız. 1 milyon. Oğlum bizde bok gibi para var lan. Benim aradığım buydu sen garaj. Girelim artık. Garaja girelim, bu arabayı büyük ihtimalle yapılandırırız, değiştiririz güzel bir şekilde. Sonra devam ederiz abi. Tamam. İstanbul'da garaj satabiliyoruz mu abi onu biz? Ha, garajı büyüt. Tamam. Tabii. Kendi garajımızda yatabiliyoruz. Bu da iyi bir şey. Hava yağmurluymuş, pardon. Buradan garaj yöneticisi. Garajı satmamız lazım. Bahsedeyim. Ben bunu buraya kaydederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Videomuz buraya kadar. Bir sonraki videomuzda Kirkenes Multiplayer oynayacağız. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.